Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir cuma günümü paylaşacağım ama biraz daha zühtüyü bırakmazsam hır çıkaracak. Bugün bize akşam normalden farklı olarak Meral'le Şüheda bize kalmaya gelecek. Yaprak dökümü izleyerek kahvaltımı yaptım. Şimdi de sosyalden çözmem gereken birkaç tane test var. Sonra da bir tane şöyle deneme çözeceğim. Ee, başka bir şey yapmayacağım zaten. Deneme çözmek bugüne yeter diye düşünüyorum. Şimdi kafamıza şunu takıp başlıyoruz. Bu dünyanın var ya en konforlu şeyi falan bu arada. Yani bunu bir takıyorum, bütün kafam böyle ve çok rahat ediyorum. Gerçekten salona falan her gün bununla gitmeye başladım. Önce buradan iki tane testim var çözmem gereken. Yani dün kendime yazmış olduğum. Sonra da bunu çözüyoruz. Netlerimi falan muhtemelen söylemeyeceğim. Çünkü hani burada iyi niyetli insanlar da var beni izleyen ama kötü niyetli böyle şevkimi kıracak insanlar da var. O yüzden çok paylaşmayı düşünmüyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum.
İşte gidiyorum.
Bakalım çözelim gelelim. Bunu yaptıktan sonra bak mesela bunu çözdükten sonra bugünkü sorumluluğum bitecek, anladın mı yani? Bu kadar. Bu kadar. Bugünkü sorumluluğum bitecek ve yaprak dökümü izleyeceğim. Yaprak dökümü izleyerek sudoku çözeceğim. Hemen çözüp geliyorum. Kendimi bayağı kaptırdım. Şu anda şöyle şu masanın üzerine bakın bir de kurşun kalem getirdim yani o derece. Açacak da aynı. Silgimi getirdim. Hatta belki cam mı açsam bir ses falan gelir. Neyse yapmayalım öyle bir şey. Bayağı telefonu da şuraya şöyle koyacağım ve buradan çözeceğim. Süreyi de buradan tutacağım için. Şimdi gidiyorum. Hemen geleceğim. <sighs> Arkadaşlar denememizi çözdük. Ölüyorum ya, gerçekten uykum geldi. Böyle bayılacaktım falan. Evde ilk defa deneme çözüyorum ben. Ee, sonra bütün denemelerimi böyle bir analiz ettim sıra sıra. Halledeceğiz ya. İnşallah halledeceğiz. Salona hazırlanıyoruz. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Ee, yumurtamın haşlanmasını bekliyorum. Normalde salona gitmeden önce böyle bir yarım saat. Ya salona gitmeden önce değil aslında ya. Antrenmana başlamadan bir saat önce bir tane tam buğday ekmeği, bir tane haşlanmış yumurta. Onu böyle üzerine koyuyorum. Yiyip öyle gidiyorum. Çünkü e, definasyonumun bilmem kaçıncı günündeyim. on iki veya on üç olması falan lazım. O yüzden de antrenmanda güç düşüklüğü yaşamamak için buna ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten de etkisini ciddi anlamda görüyorum. Bugün de sırt biceps günüm bu arada.
Ee, haftanın iki günü sırt antrenmanı yapıyorum. En sevdiğim gün. Çok mutluyum. Eskiden bacak iki gündü. Şimdi sırt iki gün. Bir de akşam oyun oynarız falan diye deftere böyle sorular falan hazırladım defterime. Bazı kısımlarını da size de çekmeyi düşünüyorum. Çok böyle özel olmayan kısımlarda. İşte mesela gururun mu, duyguların mı? Ondan sonra en toksik özelliğin ne? Gibi gibi böyle en basit sorulardan bu tarz sorular hazırladım. Ee, akşam oyun oynarken bunları falan sorarız birbirimize diye. Bence çok saracağını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi kadınlar bölümüne indim. Kendi antrenmanım bitti. Kardiyo yapacağım. Ee, ve de ve de uzun zamandır böyle kolumu, kolumun formuna falan hiç bakmıyordum. <laughs> Sanki bir, böyle bir çıtırdan bir gelişmişim gibi yani. Kendi formuma bakarak bu form iyi geldi bana. <laughs> üç aydır spor yapan erkek fiziğine ulaştım sonunda arkadaşlar. Şöyle bize gelmiş bu arada. Yani beni evde bekliyor annemle beraber. Öyle.
O ne oğlum?
Arkadaşlar Meral Temiray diyecektim. Meral Özçelik eve giriş yaptı.
Meral Temiray geldi. Kameranın üstünde.
<laughs> Büyük bir değişim oldu kanka.
Oho bir dakika.
Senin telefonunu ben gördüm.
Orijinal Temiray benim. Bir dakika. Abo bir saniye. Gelişim yakaladık.
Ama kanka şimdi onu niye gösterdin? Millete talip olsun diye mi?
Manitamı seviyorum.
Arkadaşlar şimdi Meral'in e, isteği üzerine ona melek kartı bakacağım.
Oo tipime bak.
Hadi bakalım bakıyoruz. Başlıyorum Meral. Hazır mısın?
Evet hazırım.
Ya bunu sana demiştim. on beş. on dört.
on üç.
Yok on dört değil. Tam sayı olması lazım. Çift bölünebilen.
I was got And it coming back, lady.
Şimdi ben bir şarkı söyleyebilirim.
Söyle. Şeytan şey gibi.
Melis Kara Kedi.
Melis Fis Kara Kedi Karaoke.
Ben bir starım, yıldızım.
Ben de dansçı mıyım peki o zaman?
Evet. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza.